Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle event tarafında bu sefer kur... Ya event, event, event tarafında değil. Event'te kurban oyuncu... Ya hayır ya. O ben bütün her şeyi <laughs> yanlış söyleyerek başladım videoya. <laughs> İnanılmaz. Ben bugün event tarafında katil tarafına... Ya hayır. Event videosunda artık katil tarafına. Heh, doğrusu şu ya. Event, event... Ya anladınız işte ya. Katil oynuyoruz abi. Huntress aldım. <laughs> Event eklentileri falan girdim işte. Orada oynayacağız bakalım. Event'te Huntress nasıl oluyormuş. Bir de e, event eklentisi aldım ben de. Eskiden vardı bu. Şu an normal kanalında veriyor mu bilmiyorum ama e, oyun başında gördüğünüz o dash'i eklenti sayesinde atabildim. Gayet güzel. Böyle üzerlerine dash atıp adamların sonrasında bir de balta saplamaya falan çalışacağız. Güzel olacak. Şimdi şöyle ceza kancasına başlayalım. Bu build'imi çok düşünmedim açıkçası. Çok üzerine düşünülmüş bir build gibi duruyorsa size durmuyordur. O yüzden neden? Çünkü ben her şeyi gittim ceza kancası tıkladım geçtim. Şimdi Huntress'ın mobilitesi kötü. O yüzden Huntress'ı aslında bunu almayı tercih ettim. Huntress'ın mobilitesi kötü olduğu için ee, böyle bir eklenti en güzel böyle Huntress gibi bir çara yakışır diye düşündüm. Bir de üstüne biz şimdi öbür tarafa gideceğiz, ruh falan alacağız ya. Ruhu hangi tuşla atıyorum bilmiyorum açıkçası ama eğer ruhu sağ tık dışında farklı bir tuşla atıyorsam hem baltayı hem de ruhu aynı anda adama fırlatıp böyle one tap falan atmaya çalışacağım. Nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz. Güzel, oradan bir ceza kancasından adamı çektiler. Ben de bunun aurasını bu sayede görebiliyorum. Değdiremedik ama sol tık çünkü enayi bir Mikaela bu. Hemen bunu burada asıyoruz. Şimdi de ruhum doldu. Hemen bir diğer diyarlar arası yolculuğa gitmenin vakti geldi abi. Şöyle bundan da bir ceza kancası. En uzaktaki patladı. Bu zaten erimiş kendi kendine az önce patladığı için. Şimdi bir diyar bulmam lazım. Karşı diyara geçmek istiyorum. Orada bir ne gördüm ya? Bir par parıltama bir şey gördüm. Sanki geçeceğimi sandım ama geçemiyormuşum. Karşıda var. O karşıya ama kurbanlar mı açabiliyor sadece, anlamadım ki. Nereden geçeceğim abi? Ben de geçmek istiyorum. Ben de öbür diyarın yolcusu olmak istiyorum. Şöyle bir sağ tık atalım. Map'te bir gezelim ufaktan. Ben burayı açayım mı onlar için? Açayım ya, ne olacak ki aman. Geçeyim şöyle ortadan gideyim, ben kapsülümü alayım. Sonrasında başka bir yerden çıkar onları e, şey yaparım, gafil avlamış olurum. Güzel. Ha tamam. Hem sağ tık he, hem sağ tık hem ona birden aynı anda basamıyormuşum. Okey, hiç sıkıntı yok. Şu yukarı nereden çıkacağım oğlum? Başka bir yerden çıkmak istediğim için dolaştım. Bütün map'i dolaştık, şuna bak. Neyse hadi geçelim. Güzel. Şimdi bakalım burada kim var? Burada kimse yok. Şimdi bir lanetli gölge fırlatıp ardından balta tutacağız. Bence ilk önce lanetli gölgeyi fırlatayım. Lanetli gölgeyi fırlatınca e, onu tutturmak, yani baltayı tutturmak daha kolay olur diye düşünerek öyle bir karara vardım. Bakalım nasıl çalışacak. Umarım, umarım iyi çalışır. Umarım güzel çalışır. Nerede? Bu çocuk nereye gitti? Geri mi koştu buradan? Hayır, koşmamış. İçeride. Hala burada. Tamam, güzel. Şimdi buna burada bir gölgeyi bir fırlatayım. Karşıya doğru gidiyor mu?
Gitti. Hasarı yedi. Ardından hemen baltamı da çektim. Şöyle ah be, biraz daha yukarıdan atsaydım var ya çok tatlı olurdu. Ne yapıyorsun? Troll. Okey, bana üç tane ruh vermiş bu arada. Çok güzel. üç tane ruh vermesi çok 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 iyi. Güzel. Burada adamları düşüre düşüre farmlayıp öbür tarafa gidip ruhları alacağım. Hem baltam hem ruhum var. Aslında var ya, Slinger'la güzel çalışır. Şimdi sağ tıka aynı anda basıyorum. Bastığım zaman herhangi bir şeye basamıyorum ya. İptal ediyor ya her şeyi. Ama Slinger'la zincirle çektiğim adama ruh fırlatabiliyorsam güzel olur. Diğer maçta Slinger'la deneyeceğim. Slinger oynamaya kendime bahane çıkardım mı? Çıkardım. Tertemiz oldu. Ortaya gidelim. Ortada jeneratör yapılıyor mu? Aha, burada birisi var. Portalı açtı. Portala geçti mi? Geçmiş. Nereye gitti portaldan? Şöyle koşmuş. Karşıya doğru gidiyoruz. Şöyle gidiş yoluna doğru bir ruh attım. Hayır! Lan dash atmak istememiştim. Balta çekmek istemiştim. En son elimde dash kalmış. Bu eklentinin de kötü yanı bu ya. Unutuyorum basmayı. Balta çekecektim. Karakter koşmaya başladı kendi kendine. Aa, kafayı yedim. Şu güzel. Şöyle dojlasın birazcık. Çok dojladı. Çok gitti ama. O kadar dojlamasın. Kenarda bekliyor. Şu, hayır ya, burada tutturamam bunu. Tamam. Ah, olmadı. Şöyle yapalım. Ah be, sol tık hemen atamıyormuşum. Hiç sıkıntı yok. O. Oğlum ya hemen geçtiniz be. Sizinle mi uğraşacağım, o tarafa bu tarafa koşacak mıyız bütün gün? Bu ne, diyardan diyara geçiyoruz ya. Ben oynarken böyle değildi bu. Aha, slow'ları yedi vallahi bu diyarda. Güzel. Hemen asalım. Evet, burada ceza kancası yok. Ne olacak? Nereye gidecek? İnşallah ceza kancasına gider. Ne diyeyim? Hem ortaya da yakınım şimdi. Bunu astık. Yolladık öbür tarafa. Şöyle hiçlikten ruhlarımızı çekelim. Gayet iyi. Şurada çıkalım. Aslında portallara birazcık dikkatli bakıp nerede çıkacağımızı falan öğrensek çok tatlı olabilir. Güzel. Hemen deşimizi kullanalım unutmadan. O deşi kullanmak önemli abi. Önemli. O deş önemli. Bunu bu light'a aldığımız zaman galiba altı charge oluyor. Öyle bir makarası vardı diye hatırlıyorum. Tam maraz akını ya çünkü. Ama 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 ruh fırlattı, niye? Sadece bağırdı. Hasar niye yemedi ya? Hasar yesin diye fırlattım ben onu. Ulan her şeyim karavan oldu. Bok gibi oldu. Hiç istediğim hareket bu değildi şu anda benim. Burada dönecek miyiz? Aa, değmedi. Acaba bu ruhu fırlatsam paleti kırar mı ya? Kırar mı? Paletten geçer mi? Geçmedi. Hiçbiri olmadı. Baltam da bitmiş benim. Abi bok gibi oldu şu anda. Her şey her şey bok gibi olmaya başladı. Sırf şu çocuk hasar yemedi diye ben hala kovalıyorum. Çoktan düşürüp çoktan başka birilerini kovalamaya başlamıştım bile yani.
Olay bu kadar uzun sürmemeliydi. Okey, Bloodlust aldım. Ben burada çok dilendim ve dilenmeye de devam edeceğim. Çünkü düşürebileceğime inanıyorum. Ah! Değmedi. Ulan Bloodlust iki oldum. Kırasım da gelmiyor artık yani. Psikolojik olarak artık. Aha takıldı. Vururum artık. Allah da kahretsin. Ne bu? Ne bu hız ya? Ne bu ya? Ne bu kardeşim ya? Al. Yat aşağı. Böyle olmasını hedeflememiştim ama böyle oldu. Okey. Bir ceza kancam daha var. Bu çocuktan da alacağım. Almamışım. Ortası patlayacak muhtemelen. Çünkü bence O P'yi yapıyorlar. Bakayım neresi patladı? Niye patlamadı? Üçüm. Neden hala anlamadım. Ceza kancasına basmadım lan. Ne yaptım ben? Evet, ben galiba ceza kancasına basmamışım. O yüzden patlamamış. Okey, sıkıntı yok. Şuraya bir dash attık hemen. Abi Huntress. Huntress iyiydi ya. Teoride iyiydi de. Niyeyse çalışmadı. Tak. Çok güzel. Hemen bir tane daha şöyle. Ah lan. Hook'u alan var mı? Hook'u alan göremiyorum. Öbür yere geçen bir arkadaşımız var. Bu çocuk nereye gitti? Onu da göremedik. Dur şimdi biraz Hook'un yanına gidelim o zaman. Öbür kapıyı açıyor olabilir bir tane. Aha burada Michela geldi. Enayi Michela'sı. Şöyle aradan. Ne yap? Hook'u almaya gelme. Biri kapıyı açtı. Yaralı olan mı açmıştır? Abi burada hook takası yapacağız. Hadi gelin oynayalım lan. Gelin lan oynayalım lan. Bal kabağını da kırayım. Hareket hızı veriyor yüzde yirmi beş, çok güzel. Kurbanları yüzde on veriyormuş. Bak yüzde on beş veriyor. Seni kör kör de vururum. O kadar da abartma. Orada sanki bir ağlama sesi duydum. Oraya salladım o baltayı da. Aa düşmüş lan bu. Oğlum öldürmüşüm. Gerçekten ağlama sesi varmış. Okey. Yaralı yaralı. Aha burada diğeri. Hayır değmedi ve baltam bitti. Bok gibi oldu şu anda bir daha tekrardan. Onun takasını almalıyım. Yoksa ikinci kili kaybedeceğim. Tamam çok iyi. Şimdi yerdekini öldürelim önce. Diğerini zaten son oku gibi. Dur ya kovalamayalım abi. O abartmayalım. Abartmayalım. Hatta baltamızı da tazeleyelim. İşler çirkinleşmesin iyice. Bak ne yapıyor? O şımarıklık yapma ama Sable. O şımarıklığı yapma. Abi diğer ayakta olan full can Michaela zaten, tamam mı? Michaela olduğu için bir şey yapamaz. Öyle bir opsiyonumuz var. Sen ne yapıyorsun? Çocuğu kaldırmayın. Çocuğu kaldırmayın, geliyorum oraya. Derhal geliyorum oraya. Sakın. Sakın ucubelik yapmayın. O sürünüyor. Sürünsün biraz daha. Sable'ı görmem lazım. Sable düşürsem şu an oyun dört kill. Tek yapmam gereken Sable'ı düşürmek. Sonrasında dört kill'e çıkıyor oyun. Alıyor. Geldim. Hayır. Ya bu dash muhabbeti birazcık Sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim ya. Lan dey. Tamam. Sable düşürdük. Onun hakkı yoktur. Arkada Mikele koşuyor. Mikele bir tane vurursam kimseye takaslamaya bir daha gelemez. Denediğim şeyi evet denedim. Gerçekten denedim onu. Tamam, bunu öldürelim. Abi o dash, dash birazcık sıkıntı oldu ya başıma. Balta çekmediğim, balta çekmek istediğim anları engelliyor. Gel buraya o zaman şöyle. Ben dash atarken sol tık atayım. Var ya, bunun bir mantığı, bir anlamı olsun bu yaptığım şey. Sen nereye? Dur bir yerinde. Sen nereye? Kader vuruşu. Abi gitti. Gitti. Bu da onu kaldırır. Ben bir Mikela'nın birini oyundan kaçırmasına izin vermek istemiyorum. Çık lan! Çık şımarık. Bak gel, bak bana öyle. Bana öyle sakın bakma. Elime geçen ilk fırsatta seni öldürmek isterdim ama dua et bu maç şanslısın ve elime düşmedin. Dua et. Sen yat kalk buna dua et. Şunu da asayım. Diğer kapıyı açmaya çalışıyor olabilir mi? Hala açık olmama ihtimali falan var mı acaba? Yokmuş. Öyle bir ihtimal yokmuş. Cani katil olduk. Güzel. Bak Slinger'da Slinger'lı olabilir. Belki çalışabilir. doksan sekiz K puan. Şöyle hemen kaç pip aldığımıza bakmadık. Bir pip almışız. Kurbanların avantajlı bir şekilde ikinci maç hadi let's go. Bu build'i bilen bilir şimdi. Bilen bilir. Hatırlayan hatırladı. Hatta o videoyu izlemediyseniz mutlaka da izleyin. Hatta izleyenler bir daha izlemeye bile gidebilir yani bu maçtan sonra. İnanılmaz bir build çünkü. Ama onu yapmaya çalışmayacağım. O olayı yapmaya çalışmayacağım. Tamamen oyun sonuna yatırım yapmak amacıyla bunları aldım ve oyun içerisinde bunları alacağım. Neden Tezecel almadım? Çünkü e, şeyim yoktu. O perk'ten yoktu. O yüzden almak istemedim. Eklentiden yoktu. O yüzden almak istemedim. Şimdi şöyle bir bakalım Freddy ile neler yapacağız. Hem sessiz bir katille oynamak daha iyi olabilir. Çünkü zaten bir oradayız bir buradayız falan bilmem ne muhabbetleri var ya. Hem ışınlanıyoruz hem bir şeyler yapıyoruz. O yüzden güzel olabilir. Oğlum benim yine sağ tıkımda ilk bu mu var ya? İlk bununla mı başlıyor ya bu oyun? Okey. Sana bir tane hasar verebileceğim burada. Çok iyi. Tamam. Senin şimdi bir de şöyle bir tane rüya bilmem nesi bir şeyse. Yok. Burada hasar yemeyecek bu. Hiç kaymadı da. Ah şimdi kaydı lan. Salak herif. Kendi kendine trolledin. Okey güzel. Hemen asalım. Hemen hızlıca asalım. Obses'i hem de kovalamışız baştan. Çok güzel oldu bizim için. Obses'i kovaladığımız için e, yukarıdaki hatırla beni perki üstte kaldı. O yüzden iyi. Şimdi hemen şöyle deşimizi attık adamın üstüne. Gayet güzel. Bunu beklemiyorlar bak. Geçen maçın sonunda da bana hile falan yazdılar. Hile misin falan filan dediler. Hile falan değilim tabii ki. Eklentiyle yapıyorum ama birçok kişi bu eklentinin varlığından bile haberdar değil. Bu çocuğun neden aurasını... Abi aşağı buğun yakmışlar ve ayak izi göstermiyor. Mal gibi nereye gitti bilmiyorum yani. İnanılmaz çok kötü oldu. Tamam. Şöyle gidelim. Sen mi açtın lan bu buğunu? Tak.
Ah, değmedi. Okey. Şimdi yukarıda bir tane fake palet varsa oraya dikelim ki bu enayi onu fake olduğunu anlamasın. Devirsin. Ben de vakit kazanayım. Çok güzel oldu. Sol tarafa koşmuştur diye düşünüyorum. Ki kan izlerinden zaten takip edebiliyoruz. Güzel. Onu slowladım. İçeriye doğru yetişemeyecek bence. Buradaki palette oynayalım. Tamam. Yeseydi bunu kesin vurdum ama yine de vuracağım. Dodge'lamaya çalıştığı için çünkü çok vakit kaybetti. Beni biri flash save'e bekliyor. Umarım palet save yemem o yüzden. Beklemiyormuş. Tamam, güzel. Şimdi öbür tarafa artık geçebiliriz ufaktan. Öbür tarafa geçelim. Orada oynayalım. Şöyle bir açalım burayı. Geçtik de. Şöyle ortaya hemen deşimi atayım. Çok iyi. Blight gibi de çarpıp geri geldim. Tamam. Yüklerimizi de verdik. üç yükümüz var şimdi. Tamam. Lanetli anayı serbest bırakacağız. Tamam, onları da yapacağız. Geri geldik abi. Aşağısı yapılıyor mu? Aşağısı yapılmıyordur bence gibi duruyor ama. Şu buğunu bir kapatalım. Bu buğun bize bela. Bu buğunun burada durması hiç hoş değil bizim için. Aha, biri geliyor sanki. Bir ayak sesi duydum. Aynen gelmiş. Tak şöyle bir slowladım. Şöyle üzerine hayalet. Abi bir şey diyeyim mi oğlum? Hiç beklemiyordum da böyle bir combo yapmayı. Doğaçlama yaptım. Çok mantıklı lan. Slow'u koy, hasarı ver. Mis. E çok iyi. Slinger'a yapmak istediğim şeyin daha iyisini buna yaptım. Baya güzel, baya tatlı bu arada. Bunu slowlayamadık değil mi? Yemedi değil mi o slow'u? Okey. Şimdi burada tak. Tertemiz. Hemen asalım. Hemen alalım çocuğu. Hemen alalım. Tamam. Güzel güzel. Bu daha iyi oldu. Bu daha iyi. Muhtemelen Slinger'da zaten çalışmayacaktı. Bilmiyorum. Çalışabilir. Şimdi Dead by Daylight'ın sağa solu hiç belli olmaz ama bence çalışmayacaktı zaten. İyi oldu, iyi oldu. Freddy daha iyi bir seçenek. Çocuğu da nereden getirdim? Ta düşecek. Oh, düşmedi. Tamam. Hemen aşağıya inelim. Şimdi deşimiz var. Unutmayalım o deşi. Ne yapıyorsun? Burada saklanmamalısın. Saklanmamalısın ama ben senin buraya geçtiğin ayak izinden görüyorum. O ayak izi kapatıcıyı bu yüzden aldın herhalde. Çünkü bir boktan anlamıyorsun. Anladım. O da iyi. Sağ tık şimdi bassam, koşsam, hook'a olmuyor mu? Tüh be. Ha bak, oradaki jeneratörün kendi kendine yapıldığını anlıyorum galiba değil mi? O beyaz yanma muhabbeti o yüzden. Kurban tarafında görüyorduk zaten. Tamam. Bu çocuğu buraya astım. Şöyle bir deşimizi attık. Tamam, tertemiz. Güzel. Fullendi bu arada. Fullendi. Öbür tarafta kimse yok ama. Yani diğer diyarda kimse yok. O yüzden oraya şu anda gitmiyorum. Orada birilerini avlamaya çalışmıyorum. Burada nerede arkadaşımız? Burada. Şöyle slow'u atamayacağız ama burada hasarı veririz. Ah! Kenara çarptı. Ulan be.
Kenara çarptı. Oradaki küçük çıkıntıya bilmem neye bir şeye çarptı. O dümdüz koşmuş lan. Aha, slow'u koyduk valla. Çok iyi. Şimdi bir tercih yapmayı bırakalım onu. Doğru paleti buldu bu tercihinde. Çok iyi. Şuraya da bir tane palet atalım. Hemen özellik değiştirdim tekrardan. Bu çocuğun son hakkı. O yüzden bunu kovalayacağım. Nereye gidiyoruz? Oo, dümdüz koşmuş. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Bu zaten özellik atınca slow yemiyorum. Herhangi bir dezavantaj bulunmuyor bana karşı. Şimdi burada özellik tutturduğum gibi bayılacak. Tamam. Diğer tarafa çünkü koşamayacak bundan. Çok iyi. Çok güzel oldu. Hemen bunu da alalım. Sırtlayalım. Şimdi bir de diğer diğere gidip oradan bir özellik çekelim. Özelliğimiz elimizde olsun. Onunla oynayacağız çünkü makarası bu bu işin. Şöyle koşayım ortaya. Ortaya koşmak için güzel ha bu adam. <laughs> Vallahi sadece onun için yarıyor şu anda ya. Herhangi başka bir şeyin faydasını görmedik. Buradan ışınlanayım ben. Jeneratörü gösterin bana. Boşuna diğerden diğere kovalatmayın beni. Geçirmeyin. Olmuyor mu öyle? Oğlum aşağıyı da şey yaptırıyorsunuz N P C'ye. Ha yok lan, beyazlar bitmiş jeneratörlermiş. Lan bende kafa çalışmıyor galiba ya. Bu Freddy'nin öyle ışınlandığını unutmuşum. Oynamaya oynamaya. Şimdi buna slow'u koydum. Makaramız ne biliyor musunuz? Buna burada slow'u koyduktan sonra o oradan atlayacak ve önüme çıkacak. Ve bunu beklemeyecek. Bak salan hareketleri görüyor musunuz? Oğlum harbi salak lan. Aa, kafanı kullan lan. Kafan nerede? Şimdi bunu astık, şöyle aşağı doğru ışınlandım. Buradaki jeneratörü biri çünkü yapıyordu en son. Görmüştük. Ama şu an kimse yok. Tamam. Size şey attı. Deliverance kullandı. Şunun üzerine şöyle koşsam. Selamünaleyküm. Tak vurayım. <laughs> Var ya, bu bence eklenti birçok kişi bilmiyor. Galiba kanalında çıkmıyor bu eventte. Bir önceki eventlerde çıkıyordu ama sanırım bu eventte çıkmıyor. Bak mesela düşünsenize. Şimdi ışınlanacağım. Adam orada. Benim hala sağ tıkım var. Oğlum bu istemeden çok güzel bir şey yaptım ya. Çok güzel bir şey buldum. Bak ışınlanalım. Adam mesela önümde depar atmaya çalışacak burada. Onun depar attığı yere biz böyle yetişeceğiz. E, çok güzel. Birazcık saçma sapan bir yetişim oldu ama şu an hayatını sorguladığı kısımdayız arkadaşın. <laughs> Çan çalmaya başladı son. <laughs> Tamam. Eğer bunu asarsam decisive yerim. Asmazsam da yerim. Asayım ya. Asayım iyi bari. Asmadan yemeyeyim. Ha yemedim. Güzel. Allah son adam kaldı. Freddy çok uygunmuş. Bak bu oynayın ya. İyiymiş. Hemen bak buraya da atıyorum. Şimdi ayak izlerini görüp oradan onun peşine deşle koşacağım. Nereye gittin lan? Yanlışlıkla çocuğun önüne çıktım da. Hiç onun önüne çıkarsa hiç hoş olmaz. Aşağı deneyecek. Aşağıya ben baktım ama aşağıda yok. Hayır aşağıya denemedi. Hiç hoş değil.
Normal şartlarda böyle pozisyonlarda vurmam ama aşağı deneyeceğini düşündüğüm için vurdum. Slow'u atalım. Çok iyi. Tamam, önünü kapattık ve tak. Abi oyun sonu bu build'i yaptım. Hiç perksiz oynadım resmen. Ona rağmen maçı kazandık. Freddy bu modun tam adamıymış. Tam adamıymış. Başka bir modda güzel olduğunu düşünüyorsunuz. Katil falan varsa bana yazın. Diğer videoda da oyun oynamaya çalışayım. Hala like atmadıysanız da bir de like atarsanız sevinirim. Hemen şöyle kapanışımıza da geçelim. Acımasız katil olduk. Bir pip aldım ve Survivor'ların avantajları bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oynamamı istediğiniz katilleri, bu eventte özellikle yakıştığını düşündüğünüz katilleri bana mutlaka aşağıda yazın. Bak bu da cheater diyor. Lan hile ne yapıyorum ben? İki derik koşuyorum diye bana cheater <laughs> diyorlar. İki maçtır hile oldum ya. İnanılmaz. E, okumuyor da ha. Hani mesela bak ben hile olduğunu düşündüğüm zaman geliyorum bakıyorum adam perkleri ne ya, bu tamam olmuş olabilir. Okey yapıyorum. Okumuyor da cheater deyip geçiyor herif. Neyse hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.